Fanzine özel ilk kuponunda yüz T L hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda yüz T L'ye kadar bonus kazan. Tuttur. En kral sensin.
Löw geldi dedi ki sen dedi gel antrenmanlara. Se, senin dedi Fenerbahçe'ye gitmen lazım. Nasıl dedim ben, beni Beşiktaş falan istiyor. Sen dedi profesyonel imza attın attın sıkıntı yok. Sen, seni dedi Fenerbahçe'ye ben söyleyeceğim. Löw. Benim öyle yani Fenerbahçe bana ilgi, ilgisi var.
Yani senin Fenerbahçe hikayen Löw'le başladı aslında yani.
Löw'le başladı. Kimse de bilmez. Yani Löw'ü şimdi sorsalar Serhat'ı kim yolladı Fenerbahçe'ye ben diyecek adam.
Müthiş hikaye. <laughs> Aynen öyle. Ne diyorsun diyecek.
E bu sallayanlar ne yapacak? Düşünsene. Kafayı yer insan ya. Ben kendimi kapatırım bir daha dışarıya çıkmam.
NutSpor'a hoş geldiniz. Fanzin Fenerbahçe'ye başladık. Serhat Akın'la beraber Fenerbahçe'nin yoğun gündemini değerlendireceğiz. Abi hoş geldin.
Hareketli, hareketli, hareketler durmuyor.
Birazcık hareketlilikten artık <laughs> hareketlilik başka bir boyuta <laughs> ulaştı Fenerbahçe'de.
Son noktadayız.
E, Vitor Pereira e, ile yollar ayrıldı. Konuşacağız, değerlendireceğiz. Yeni hoca e, profili nasıl olmalı, kim gelmeli? Bunları da programın içinde e, anlatmaya çalışacağız. Ama öncelikle hatırlatmamızı yapalım. Tuttur bu haftada Fanzine özel yüz T L ilk kupon bonusuna devam ediyor. Fanzine özel bu kampanyadan yararlanmak için yorumlardaki linklerden üye olun ve kuponunuzu yapın. yüz T L'ye kadar ilk kupon bonusunuzu kaçırmayın diyoruz. Yani malumun ilanı oldu. Vitor Pereira ile <laughs> zaten haftalardır bunu konuşuyorduk Fanzin'de burada seninle. E, yollar ayrıldı. E, şimdi e, yeni gelecek teknik adam kim olmalı? E, bir sürü isim geçiyor.
Ya gülüyor, gülüyorum da Berkay yani sen de yanlış anlama yani böyle dejavu oluyorum ben sürekli ya. Ben artık psikolojim bozuldu. Anlatıyorum. Linç yiyorum. Tamam. Lin, linç yemek de iyi bir şey yani. Değil aslında ama benim için iyi. Çünkü sonra haklı çıkacağımı biliyorum.
Kendin eminsin.
Kendimden eminim ama o da hani bir şey için değil. Yani taraftara gösterdim anlamında değil de yani başkan bunları nasıl göremiyor? Veya camia yani bunları nasıl göremiyor? Şimdi biz konuşuyoruz, anlatıyoruz güzellikle. Şimdi biz seninle burada konuşuyoruz, program yapıyoruz. Ama geçen sene yaşanmış bir şey var. Yani taraftar da bunu göremiyor mu? Şimdi taraftar şunu, geçen sene Erol Bulut bir tık geç gönderildiği için, Emre Belözoğlu bir tık geç geldiği için şampiyonluk gitti, doğru mu?
Doğru.
Sivas maçında gitti.
Gitti.
Ama iki hafta önce gelseydi, Sivas'ı o kaybını telafi etseydi Fenerbahçe şampiyondu.
Maçı da belki telafi edecek.
O zaman bu sene daha rahat geçerdi, anladın mı? Pereira'da olsa da olmasa da çok önemli. Ama şimdi Pereira'da aynı geçen senenin şeyini yaşadığım için dedim ki bak puan kayıpları başlarsa, eğer oyuncular arasında problem yaşarsa hemen gönderilsin ki hemen kan kaybetmeyelim fazla.
Yani teşhis konulsun, tedavi yapılsın.
Tedavi yapılsın. Yoksa kesmek zorunda kalırız. E şimdi gitti.
Kol gitti.
Bir, bir kol yok veya bir bacağımız yok.
<laughs>
Ne yapacağız? E, sezon da şey yaptı. Şimdi Başkan için de sıkıntı. Şimdi ben başkanın psikolojisini de e, anlayamıyorum. <laughs>
<laughs> Anlamaya çalışıyorsun ama anlayamıyorsun.
Çalışıyorum, anlamıyorum. Anlamak da istiyorum aslında. Yani empati kurmaya çalışıyorum. Onun işi de kolay değil. Ben de, bence o da şu an çok memnun değildir. Keyifli değildir. Şimdi çıkıp diyorsun ki biz bu sene şampiyon olacağız, herkes görecek. Şimdi bunu başkan söylerse, ağızdan çıkarsa bu gerçekleşmese bile yakın dönmen lazım.
O tabii o artık
<laughs> Ama şimdi şampiyonluk nerede, biz neredeyiz?
çok uzaktasın.
E, çok yani, yani ben başkan olsam şu an bu cümleleri kursam yani en yakın bitirmek için her şeyi yaparım.
Çok uzaktasın.
Ama şimdi söylenen, konuşan isimleri duyuyorum. Daha çok moralim bozuluyor.
Şimdi Pere...
Yani keşke gitmeseydi mi diyeceğiz.
<laughs>
Onu dedirtecekler bize yani. Şimdi düşünsene. Keşke onu da dedirtirse gerçekten hep, hep birlikte tarihe geçeriz.
O, onu da dedik yani öyle de bir şey olursa hakikaten <laughs> yani, yani hakikaten inanılmaz olur.
Ben sana söyleyeyim.
Yani Vitor Pereira tercihleri sezon başından beri üçlü mü dörtlü mü tabii ondan çok bağımsız biz konuştuk burada. Yani kaliteli oyuncuları çok kullanması gerektiğinden bahsettik.
Hı hı.
Bir türlü bu tercihleri Vitor Pereira yapamadı. Şimdi Vitor Pereira ayrıldı. Mesut'un bir paylaşımını gördüm. Burak Kapacak'la koymuş fotoğrafı.
Evet.
Yani orada da bence çok net bir mesaj var. Yani oyuncular çok rahat değil mi şu anda oyuncular?
E, e canım şu an oyuncular nispet yapıyor. Tabii canım, ben sana anlattım bunu.
Fiziksel.
Bak şimdi şöyle, futbolda şöyle bir şey var. Şimdi sen, sen, sen Burak'sın, seni oynatmıyor. Tamam mı? Ben de oynuyorum. E ben mutluyum. Ben oyna, oyna.
Sen oynamıyorsun.
Takım arkadaşı biz seninle. O ayrı. Bizim aramız bozulmaz. Ama ben mutluyum. Benim hocamla çünkü problem yok. Ama senin var, sen mutsuzsun. O yüzden bu tarz hocalar gittiğinde e, ama şimdi çoğunluk problemli olduğu için daha rahat.
Tabii orada çoğunluk değil mi?
Tabii. Şimdi öbür türlü tek tüktü yani belliydi. Aşağı yukarı ilk on beş, ilk, hani ilk on birin yanında ilk on beş olur yani, ya böyle üç dört giren çıkan oyuncu.
Evet, evet, evet.
Onlar belli olduğu için benim oynadığım dönemde hoca gitse de gitmese de orada şey var. Şimdi ama böyle bir on beş kişide bir rahatlama var. Yani Mesut, Mesut mesela koyduğu resim, bunların hepsi şey, mesaj.
Mesaj.
Ee, ama Pereira'da şöyle bir sıkıntı var. Pereira çok iyi bir insan olabilir. Çok iyi bir hoca olabilir. Çok iyi bir taktiksen olabilir. Bak hiç bunları tartışmıyorum yani. Olabilir. Ama çok büyük egosu var abi. Bunu kabul edecek. Bunu kabul etmediği sürece bu tarz takımlarda Pereira sıkıntı yaşar.
Hep sorunlar yaşayacak.
Bunu Fenerbahçe için konuşmuyorum. Eski bir Fenerbahçe futbolcu için de, futbolcu olarak da konuşuyorum. Bunu Pereira için nasihat da değil yani.
E tabii, tabii canım.
Hiç öyle bir şey yok. Yani gittiği kulüpte oyuncuları bastırabiliyorsa başarılı olur. Bastıramadığı oyuncu varsa problem yaşar. Egodan dolayı. Egosu var yani. Şimdi sadece Mesut Özil'e karşı değil.
Yani o çok
Sen ne diyorsun?
tabii yani
Üçlü oynat, dörtlüye döndü. Başkan dörtlüye döndüyor, dönüyor, yine üçlüye dönüyor.
sorun yaşıyor.
Bu ego.
Ya Szalai, yani Mesut'u bir tarafa bırakalım.
O egoyu yenemiyor.
Mesut tabii bu e, süreç içerisinde en çok konuştuğumuz isim oldu Pereira arasındaki e, problemden ötürü ama şimdi Szalai'yi konuşabilirsin, Pelkas'ı konuşabilirsin. E, orada İrfan Can'ın pozisyonunu tartışabilirsin.
Hı.
İrfan Can sekiz numaradır, sağ önde oynuyor.
Evet.
Bir sürü e, oyuncuyu da bu denklemin içine katıp yani toplam bir değerlendirme yapabilirsin. Sen şimdi Performansı arttıracak, artacak oyunculardan ilk üçe kimi yazarsın Pereira gittikten sonra?
Ben direkt Pelkas'ı yazarım. Pelkas muhtemelen şans bulur. E, çünkü çok düşüktü morali. Benim üzüldüğüm nokta taraftar da hiç destek çıkmadı. Şimdi geçen sene en sevilen oyuncuların başında gelen bir Pelkas var. E bu sene hoca yavaş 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 onu yok ediyor. Bir tane kulübede yaşadığı oyun sonrası Konya maçındaki bir problemden dolayı.
Konya maçı.
Burada aslında başkan şey başkan diyorum. Başkan zaten hiç ilgilenmiyor konuyla da ama yani camia taraftar bir sahip çıkabilir yani.
Taraftarın bir taraftarın bir desteği değil mi?
Çünkü Pelkas iyi niyetli. Yani Fenerbahçe formasıyla terini akıtan oyuncu istiyor ya, o tarz oyuncu modeli.
Çok iyi futbolcu.
E, Pelkas bu. E, o zaman sahip çıkalım abi. Ben ben ona çok üzülüyorum. Yani şimdi Pelkas'a bir yandan şey yapıyorsun. Bir taraftan e, Serdar Dursun göklere çıkartılıyor bir maçta. E sonra yine yerin dibine vuruluyor. Bak bunlar çok yanlış hareketler. Sosyal medyada insanlar kulübü camiaya yanlış yönlendiriyor. İşte Serhat Akın Serdar Dursun'a e, e, salladı veya işte bir şey söyledi. Üç tane gol attı. Hadi şimdi cevap ver. Ya bu değil. Futbol bu değil. Uzun vadeli bakacaksın. Serdar her maç üç tane atsın. Ben haksız çıkayım.
Sorun değil.
Benim haklı haksız konum da şu değil. Serdar kötü futbolcu, iyi futbolcu da değil. Şu an Fenerbahçe yaralı. Fenerbahçe Ali Koç geldiğinden beri şampiyonluktan hep uzak.
Evet.
Şampiyonluk lazım bize. Şampiyonluğa götürecek isim bizi Serdar Dursun değil. Bak Valencia bile değil bak.
Düşün diyorsun ya tabii.
Bak düşün, bence Valencia bile değil. Valencia süper futbolcu mu? Süper futbolcu. Fenerbahçe'de oynar mı? Her türlü oynar. Ama bizi şampiyon yapacak oyuncu değil. Bir tane bir yirmi yirmi beş tane atacak bir oyuncu değil.
Ya bir Pierre Van Hooijdonk değil yani.
Ben ne dedim? yirmi yirmi beş tane atan santrafor olursa senin kafana at olur. Niye? Bir bir giden maçı çevirir. Ama Serdar Dursun çeviremez. Serdar Dursun dört beş attığın maçta
Oyuna girer, skor arttırır.
skoru arttırır. üç tane atar, on tane atar. Atsan olur. Rize'ye on tane atsan ne olur?
Zaten kazandın maçı ya.
Antep'i kritik maçları kaybediyorsun. Yani Pereira da şunu anlasın. Maradona gitti değil mi? Yani sonuçta Maradona vardı dünyada.
Bu dünyada.
Bu dünyada Maradona gitti, Messi geldi. Kimse yeri doldurulmaz diye bir şey yok.
Yok tabii ki yok canım.
O egoya da sahip olmaya gerek yok. Yani yaptığı o tavırlar basın toplantısında ben çok rahatsız oldum. Yani şimdi işinin basın tarafındayız diye değil ama yani rahatsız oldum. Şimdi sen çık futbolla ilgili anlat bana ya.
E tabii.
Ben ne yapacağım, sen bana bu soruyu yapın, Tisserand bunu hak etmiyor, şu hak etmiyor. Boş ver, sen bana şu,
Hep bir polemik çıkarttı Pereira. Hep bir, her basın toplantısında bir olay çıktı.
sen bana neyi anlat biliyor musun? Sen böyle bir sistemin bir inancın var, tamam mı? Basın mensuplarında da bir eksiklik var. De ki Fenerbahçe camiasında bu sezon en çok konuşulan oyuncu Kim Min Jae? Bunu bana açıkla hoca da ya. Sen bana bunlarla konuş. Boş ver sen Serhat'ı, Berkay'ı, bizi boş ver. Biz önemli değiliz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sen niye Kim Min Jae en çok konuşuluyor?
Şampiyonluğa gidecek bir takımın, şampiyonluğa oynayacak bir takımın en çok konuşulan oyuncusu niye stoperi?
Evet. Konuşulan defans oyuncusu. Niye Mesut Özil değil, niye İrfan değil, işte niye Serdar Dursun değil, niye niye Sosa değil atıyorum mesela, değil mi?
Niye Sosa değil? Tabii.
Serdar Dursun çok yetenekli diyoruz. Kuntz da öyle diyor, o diyor. Serdar Dursun her maç konuşulsun o zaman abi. Konuşturun, evet konuştursun.
Performansıyla konuşulsun.
E, en çok da ben gurur duyarım, yemin ediyorum. Yani vallahi derim ki helal olsun ya, biz yanılmışız. Bu adam hani bir şey varmış yani.
Farklı özellikleri varmış.
Varmış yani. Şimdi Kenan Karaman dedik, Beşiktaşlar <laughs> linç etti. İnsanlar da şunu yanlış anlıyor. Çikildao dedik. Ne dedim ben sana?
Yeterli olmayabilir dedim.
Dedim değil mi?
Evet.
Çikildao kötü topçu demedim.
Hayır canım, o başka bir şey.
Yeterli değil dedim yani. E, e şimdi Çikildao'ya sallıyorlar. Niye? İstifa diyorlar Fatih Terim. Ama göz, gözle görülen bir şey var. Avrupa'da bir başarı var ama içeride de bir sıkıntı var. Yani Çikildao e, ufak tefek maçlarda ön plana çıkıyor. Yeteneği var mı? E, muhakkak var. Yoksa Galatasaray'da oynayamaz.
Ama Galatasaray'da oynayabilir mi? Tabii canım.
Oynayamaz.
<laughs>
Ama eksik mi? Bence eksik. Tabii ki bir Sneijder değil. Bak şimdi oraya da kıyaslamıyorum. Şimdi her, herkes de şunu şöyle anlamasın Berkay. Ben Van Hooijdonk'la oynadım diye her sezon Van Hooijdonk getirmek zorunda değil.
Fanadok gelecek. Gelemez zaten canım, öyle bir şey.
Gelemez canım. Öyle bir şey yok. Her sezon bir Sneijder gel- gelemeyebilir Galatasaray'a. Bir Melo gelemeyebilir. Ama bir şey de var.
Ona yakın bir şey olan, o çizgide dolaşması lazım.
Bir şey bulabilirsin ya.
Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bulamaz mısın mesela? Bulursun. Şimdi İrfan Can
Ya Pierre Van Hooijdonk olmaz. E, Mamadou Niang ayarında bir oyuncu getirirsin. Musa Sow ayarında getirirsin.
kapatırsın.
Orayı bir kapatırsın yani.
Bir, bir oraya bir heyecan yaratırsın. Bir on beş tane atar Dieng. E, kafaya oynuyorsun.
Da o zaman zaten kafaya oynuyorsun.
Bak bu çok önemli. Şimdi e, Galatasaray'da tabii orta sahada sıkıntıları var. Ama lig çok enteresan bir duruma geldi. Onu, onun, onunla ilgili ne yapacağız bilmiyorum.
Çok ilginç bir duruma geldi. Şimdi yani bu ligin bu durumu da Fenerbahçe'nin teknik direktör tercihini e, etkileyecek mi, etkilemeyecek mi? Ben bu noktada e, sormak istiyorum. Şimdi e, lig artık yani gözle görülür bir şekilde Trabzonspor aldı. Ligi neredeyse bitirme noktasına getirdi daha ilk yarı bitmeden. E, Fenerbahçe bir teknik direktör tercihi yapacak. E, burada ismi geçen hocalardan işte Slaven Bilic var, İsmail Hoca var, İsmail Kartal var, Kenan Hoca var.
Tamam yeter ya. Say, sayma daha yeter.
<laughs> Ya bir tane daha sonuna soy koyacağım ama bu Löw de var.
Çünkü kim var?
Löw de var.
Löw'ü hiçbir yerde okumuyorum ben.
Yani Löw ismi de yavaş yavaş çıkmaya başladı.
Şimdi başkanı sana soracağım. Belki sen biliyorsundur. Başkanın konuşma yasağı falan var mı böyle? Mesela basına çıkmama, Türkiye gündeminde hiçbir şekilde konuşmama şeyi var mı acaba?
Yok. Yok, öyle bir şey yok.
Yok değil mi?
Yok.
İstediği zaman çıkıp konuşabilir.
Yani kulüp televizyonuna çıkar renk.
Tamam. Şimdi bir algı yaratılıyor. Bunu başkan yaratıyor demiyorum kesinlikle. Sen veya ben yarattık. Diyelim ki işte biz basına dedik ki Kenan Koçak gelsin, sen dedin İsmail Kartal gelsin. Bu da gündem oldu. Bu zaten hep böyle oluyor.
Ne tabii.
Ersun Yanal öyle geldi yani. E, e şimdi hadi başkan buna cevap vermedi. Şimdi Hamit bizim arkadaşımız, geçen de zaten telefonda konuştuk. Çok da sevdiğim bir kardeşim. Hamit de dedi ki kararsızlık, işte belirsizlik insanı yorar falan, güzel bir açıklama yaptı. Kenan Koç, Koçak'a Fenerbahçe'ye vermek istemiyoruz dedi. Doğru mu?
Doğru.
Böyle bir şey var mı ya? Sen buna bir açıklama getirmez misin ya başkan olarak? Ne demek ya?
Fotoğraf da verilmiş bir de maçta.
Ama ayıp ayıp denilen bir şey var şimdi Berkay. Bak ben bu konularda Fenerbahçelik duygularım biraz şey oluyor benim.
Kabarıyor değil mi?
Kabarıyor canım şimdi. Sen milli takımın yardımcı hocasını hiçbir kariyere sahip değil. Yani sen bir dönem Almanya ikinci liginde, üçüncü liginde Mannheim, Waldhof Mannheim, Sandhausen. Bir dönem Hannover'de çalıştırdın diye.
Hannover'de.
Ne demek ya Fenerbahçe'ye vermeyi düşünmüyor? Böyle bir şey olabilir mi? Başkan demesi lazım ki ya nasıl ya ben, ben, biz istemiyoruz ki veya biz ilgilenmiyoruz. Veya bu nasıl bir cümle yani?
Yani şu anda şöyle bir durum oluştu.
Bu beni üzüyor, anladın mı? Şimdi bu duruma düş. Şimdi başkan geldiğinde ne dedi? Ersun Yanal denildi. Sen iyi hatırlıyorsun. Ne dedi? Siz benim vizyonumu galiba anlamadınız dedi, değil mi?
De anlamadım. Kapıdan giremez dedi canım.
Kapıdan giremez dedi. Girdi. <laughs> Önemli değil, girdi. Ama ne dedi? Benim vizyonumuzu siz anlamadınız dedi.
Anlamadınız.
Senin vizyonun milli takımda çok az daha kariyerin başında olan, daha olacak mı olmayacak mı? Hoca olarak.
Belli olmayan.
İyi bir hoca olacak mı? Muhakkak olabilir. Ama olmayabilir. Yani bir Nagelsmann gibi olacak mı?
Tabii çok belirsiz.
Nagelsmann olmuş. Bayern Münih'te
Ya olmuş canım. Yani Leipzig'te yapmış, Bayern Münih her yerde yapıyor yani.
her yerde yapmış. Hoffenheim'de yıllarca yapmış. Şimdi bu olsa bundan red yiyebilirsin.
Tabii ki o bir kariyeri var sonuçta.
Ama Kenan Koçak'tan red yiyorsan o zaman gerçekten biz başkanın vizyonu ben de anlayamamışım. Vallahi anlayamamışım yani. Sen anladın mı yani şimdi?
Anlayamıyorum, anlayamıyorum. Yani Fenerbahçe'nin
Böyle bir vizyon. Şimdi düşünsene, vizyondan bahsediyorsun. Ersun Yanal kim diyorsun? O anlama getiriyorsun. Kapıdan giremez diyorsun. E, Kenan Koçak'tan red yiyorsun. Yuh artık. Yani burada da artık bir insanın hani Fenerbahçe'yi de bir kenara bıraktım.
kenara bırakarak konuşmak lazım.
Bir kendi insanın artık bir şeyi olması lazım. Bir karakter koyulması lazım artık yani. Bu ne abi, İsmail Kartal diyor, şu diyor.
Yani Serhat abi şu anda yani görüntü şu: Fenerbahçe yönetimi e, Kenan Koçak'a teklif götürdü. Yani bu ilgi görüşme yapıldı zaten. Bu çok bariz belli. E, Federasyon da Kenan Koçak'a Fenerbahçe'ye vermiyor. Fenerbahçe de e, tamam o zaman deyip yani başka alternatiflere mi yöneliyor?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya biz şu an Kenan Koçak mı kurtaracak bizi? Yani gerçekten soruyorum burada sana, tüm Fenerbahçe taraftarına soruyorum. Yürekten inanıyorlarsa dürüst arasına ellerini vicdanına koyun.
Ya ben inanmıyorum.
Şu an Kenan Koçak doğru isim mi? İsmail Kartal doğru isim mi? Gerçekten bak bunu kötü kötü bir anlamda söylemiyorum bunu. Ben kendim bir futbol sever olarak, futbolu yakından kendimce takip eden bir insan olarak bak İsmail Kartal bence çok iyi, atıyorum Löw gibi bir isim yanına veya Daum ve böyle bir önemli hocaların yanına. Şimdi Daum'u beğenmiyorlar, Kenan Koçak diyorlar.
Nasıl oluyor değil mi?
İ, in, insanlar gerçekten artık bu dolar iniyor çıkıyor, kafa gitmiş yani. Berkay böyle bir şey olabilir mi? Şimdi böyle bir yani şimdi Daum'un kariyerinle Kenan Koçak'ın, yani Kenan Koçak'a Daum desem el pençe durur yani.
Bir tutamazsınız. Bir tutamazsınız tabii.
Ya Daum dediğin çok ciddi bir psik, yani psikolog anlamında bir hoca yani.
Mümkün değil yani. Tabii canım yani.
Ben yaşadım çünkü adamı. Fenerbahçe değil dışında da yaşadım.
Tabii.
Beni beni ikna edip Kö Köln'e kiralattı ya. Ben Şampiyonlar Ligi oynuyorum. Nasıl ben o Köln'e git?
Bundesliga ikiye gittin.
Ya ben Köln'e nasıl gittim hatırlamıyorum.
<laughs>
Sen dedi şunu yap bunu yap ben halledeceğim dedi. Ben bir baktım Köln'deyim. Şampiyonlar Ligi oynuyorum Chelsea falan. Yani böyle bir adamdan bahsediyorsun. İkna kabiliyeti, yani bir oyuncuyu ikna edebilecek, bir oyuncuyla e, iletişim kurabilir.
Birebir de iletişimi çok kuvvetliydi.
Çok kuvvetli bir isim yani. Bak Alex'i Alex yapanlardan.
Bunu Alex'e istiyorsak soralım kendim.
Tabii Alex kendi söylüyor zaten canım.
Söyler, benim de arkadaşım Alex.
Tabii.
Biz Alex'le çok yakın görüşüyorduk.
Alex diyor ki yani hatırlamayanlar için söyleyeyim Alex'in ne söylediğini.
Halen de öyle. Evet.
Yani ben o dönemde Parma kariyerim olmuştu. Çok başarısız bir dönem geçirmiştim.
Evet.
Fenerbahçe'de Daum'la çalışmasaydım benim Avrupa kariyerim olmayacaktı. Ben Brezilya'ya geri dönecektim diyor Alex.
Allah razı olsun. Şimdi böyle bir adamdan bahsediyoruz. Taraftar diyor ki ne Daum? İşte diyor ki şey Kenan Koçak, işte ne bileyim İsmail Kartal bilmem ne. Bu değil ya. Bu yani İsmail Kartal gelecekse e, Pereira'ya gönderme o zaman. Yani ben
Yani o da yaptı, yani denedi, olmadı. İsmail Hoca'yla da olmamıştı Fenerbahçe şampiyon.
İsmail Hoca ile olmaz. İsmail Hoca dünya iyisi şey olabilir.
Şu çare olur mu abi?
Heh.
E şimdi Joachim Löw ismi üzerinde yoğunlaştığını düşünürsek Fenerbahçe yönetiminin. Ki zaten mevcut isimler içinde baktığımız zaman tabii ki Löw üstünde yoğunlaşabilirsiniz.
Yine gülüyorum.
<laughs> Ama
Yine gül, gülmeye başladım çünkü yani Löw'ü ilk söyleyenlerdenim yani.
şöyle, aynen öyle, sen zaten burada söylemiştin.
Evet.
Ee, İsmail Kartal'la, yani Löw'ün de şöyle bir e, durumu olduğu söyleniyor. Yani devre arasında değil de e, sezon başında bir takım e, almak istediği e, söyleniyor. İsmail Kartal'la bu sezonu tamamlayıp önümüzdeki sezonun başında Löw teknik direktör, İsmail Kartal yardımcısı, bu formül olur mu?
Ge- gerek var mı sence mesela? Yani bu sene birisine tamamlayacaksa gerek var mı? Altyapıdan birisine tamamlasın. Yani altyapıdan bir gelecekse sonra gelsin.
İsmail Hoca da sonra gelsin diyorsun, geleceksin.
Yani bak bu da çok yıpratır insanı. Bak şimdi bu, bu, bu bir strateji hatası. Berkay, yanlışsam beni düzelt. De ki abi sen yanlış düşünüyorsun gerçekten. Şimdi İsmail Kartal'ı getirdin. Zaten ortam gergin.
Gergin.
iki üç maç çok iyi gitti falan. Takım bir havaya girdi ama sonra diyelim kötü şeyler oldu. Her şey olabilir ya futbolda.
Futbolda her şey var.
Mesut da İsmail Kartal kavga etti ve bir şey oldu. Olmaz inşallah da ama oldu diyelim. Bu sefer İsmail Kartal da yıpranırsa, Löw gelirse bu sefer o da olmayacak. Yanında olamayacak. Yani anladın mı?
Anladım.
Ekipten birisi eksilmiş olacak. Gerek yok yani. Sezon tabii canım tertemiz bir hikaye başlat sen.
Yani tertemiz bir hikaye başlayacaksa öyle başlasın.
Sen Löw'ü getir. Yanında İsmail Kartal'ı mı getiriyor, seni mi getiriyor?
Tabii.
Kimi getiriyorsa getirsin. Bir sıfırdan bir başlangıç olsun.
Zaten sıfırdan başlıyor.
Yani oyuncular da Aa, ya biz, biz İsmail Hoca'nın da şu, şu tarafı iyiydi, şu tarafı kötüydü. Sezona başlamasınlar.
Basınlar. Ak- akıllarında önceden kalan bir şey olmasın.
Ya ben olsam öyle yaparım. Ya ben bir sportif direktör olsam ve futbol adamı olarak onu düşünürüm ya. Hem bak hem oyuncuları düşünürüm, hem yardımcıyla. Aurelio. Değil mi?
Marco.
Süper bir insan. E nerede? Yıprandı.
Yıprandı gitti.
Hiçbir şey yapmadan biliyor musun?
Evet.
O, o dönemde Aurelio'nun hiçbir suçu yoktu. Ben Aurelio'yu o kadar tanıyorum ki gerçekten yani kefil olurum. Hiç o, o konularla o başarısızlık onun bir alakası yoktur. O, o Aurelio ne yapmıştır biliyor musun? Sahayı kur, sahayı kur.
Tabii antrenman yaptırmıştır.
Antrenman yaptırmıştır adam yani. Düşünsene o takımı karıştırabilir mi Aurelio? Dünyanın en iyi insanlardan bir tanesi yani.
Zaten öyle bir insan değil.
Böyle ağzı var dili yok. O orada durmuştur yani kenarda, anladın mı? E ne oldu? Yıprandı değil mi?
Yıprandı.
E şimdi
İsmail Hoca da sonuçta bir teknik direktör.
o da yıpranacak.
Yani sonuçta birinci adam olmaya artık başlamış. Fenerbahçe'de birinci adamlık yapmış. Diğer kulüplerde çalışmış bir teknik direktör.
Şimdi sana diyorum ki Aurelio'yu getirdiler.
Değil mi? Aurelio da benim ekipte olacak. Sezon sonunda ben anlaşacağım, doğru mu?
Evet.
Ben de Löw'üm, ben Serhat Akın'ım, fark etmez. Sezon sonu ben geleceğim. E, ama yıpran, yıprandı taraftarla arada işte oyuncularla.
Sorunlar yaşadı.
E ben nasıl Aurelio'yla düşünsene, hocaya da sıkıntı.
Kaldı ki Serhat abi, şu da şöyle de olmaz, sen çok daha iyi e, anlatabilirsin bu durumu. Şimdi yardımcı teknik direktörler, yardımcı hocalar oyuncularla birebir iletişimde olan e, insanlardır.
Evet.
Şimdi diyelim ki bu senaryoda İsmail Hoca yıpranırsa seneye o oyuncularla birebir nasıl diyaloğa girecek zaten?
Abi en önemlisi. Hı.
İşin bir de bu tarafı var yani.
Bak Oğuz Hoca'yı ben çok seviyorum. Oğuz Çetin'i. Ee, buradan da ne selamlar, saygılar olsun. Gerçekten bende özel bir yeri var. Bizim yardımcı hocamızdı.
Evet, Laurent'in yardımcısıydı.
Tamam mı? Laurent'ın daha öncesi Mustafa Hoca'nın.
Mustafa Hoca'nın da hoca.
İkinci. Mustafa Hoca herhalde şeyi istiyordu. İlyas Tüfekçi'yi.
Hı hı.
Doğru mu?
Hı hı.
Öyle hatırlıyorum. Onu, o, o ekibinde onu istiyordu. Ama Aziz Yıldırım Oğuz Çetin olsun istedi. Oğuz Hoca bizim odadan çıkmıyordu. Veya işte öbür oyuncular hep bir geziyordu. Hep e düşünsene biz onunla büyümüşüz yani. Fenerbahçe efsanesi e, odaya giriyor.
Efsanesi.
Bizle şakalaşıyor. Bize diyor ki şu İtalyan restoranına gidin. Bir gidiyoruz hesabınız Oğuz Bey ödemiş falan. Düşünsene ben on dokuz yaşındayım.
İnanılmaz tabii.
Yani şu an bak tüylerim diken diken.
Aynen öyle.
Şimdi bu, ben aslında Ali Koç'a biraz da bunu anlatmak istedim. Yani oyuncuları birazcık motive edecek bir isme lazım. İsme gerek. Yani sen Koku'yu aldıysan Koku'nun yanına bir tane Hooijdonk, bir tane Kuyt koyman lazım.
Ki o oyuncular da etkilensin onlardan.
E, o, o, o Hooijdonk hoca oyuncuların odasına girdiğinde iki şakalaştığında oyuncular perform, performansı artar. Bunu anlatmaya çalıştım. Ben yaşadığım şeyi anlatmaya çalıştım.
Bunlar tabii çok teknik, ufak detaylar gibi görünse de çok önemli şeyler.
Çok önemli şeyler. Şimdi Oğuz Çetin'in benim odaya girmesi veya atıyorum Pereira'nın yanındaki gözlüklünün girmesi. Bak. Çok önemli, tamam mı? Bu ikisinin arasında çok büyük fark var abi. <laughs> Gülüyorsun, beni de güldürüyorsun. İnsanlar bizi yanlış anlayacak.
<laughs> Bunu hiç beklemiyordum ve ondan oldu.
Şimdi girerim ben. Beklemediğin hareketleri yaparım. Beni bilirsin. Şimdi bu Pereira'nın yanındaki adam girse senin odaya, seni heyecanlandırır mı? Delikanlı gibi söyle.
Heyecanlandırmaz.
Bu nereden geldi dersin.
Yani gitse de yani muhabbete devam etsek olur.
Aynen, keşke bu gitse de biz takılsak ve bu, bu nereden çıktı dersin. Tamam mı? Bak adam teknik adam olarak çok iyi olabilir.
Ya çok daha kariyerli olur ama orada bir Fenerbahçe figürü olması başka bir şey tabii. Tabii.
Anlatmak istediğim olay o. Bu adam çok iyi bir taktikisyen, teknisyen neyse artık olabilir. Ama o o bölümünde olsun.
Tabii.
Ama oyuncu bölümüne birisi lazım. O da mesela Oğuz Hoca geliyordu.
Bambaşka.
Saadettin Saran bir ara sportif direktördü.
Evet.
Saadettin Saran adamdan düşünsene ben Fenerbahçe'de yıldızım, adamdan imza isteyeceğim.
<laughs> Neredeyse değil mi?
O model yani. Düşünsene Saadettin Saran bir giriyordu Samandıra'ya. Dedik abi enerji değişiyordu.
Bütün enerji değişiyordu değil mi?
Bizde fitness'e giriyordu sportif direktör. Seviyor ya fitness'i.
Evet.
Bizde fitness'e giriyordu. Hadi Serhat şu bu falan filan.
Çok bunlar çok e, artı şeyler Berkay.
Çok önemli şeyler. Kesin.
Ama bunlar şu an eksik.
Peki şunu soracağım. Çok net bir cevap istiyorum abi.
Evet.
Çare Löw mü?
Ben Çare Löw diyorum. Ben en başında de, de, dedim. Bana demediğini bıraktılar. Şimdi herkes abi söylesene Löw gelsin. Şimdi bir de insanlar dalga geçiyor. Serhat Akın kim Löw?
<laughs> Yani.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, benim kim olmama olduğum öne, önemli değil. Yani kariyerim de çok önemli değil. Löw böyle biraz baba rolünde bende. Ee, Almanya'da da çok sık sık görüşüyoruz. Halı saha maçlarımız falan var. Freiburg'da oturuyor, bana da yakın.
Hı hı.
elli kilometre. Ama Löw'le başka bir hikayemiz var. Kimse de bilmez. Ee, onu da buradan söyleyeyim. Bilmiyorum daha öncesinde anlattım mı? Ben Karlsruhe'de oynuyorum.
Hı hı.
Karlsruhe'de ilk profesyonel imzamı attım on dokuz yaşında. Löw de Karlsruhe'ye geldi. A, e, hoca oldu bize.
Hoca.
Bana dedi ki seni dedi antrenmanla biraz antrenman yap.
Büyük ihtimalle Adana'dan döndüğü zaman, Türkiye'den döndüğü zaman geldiği.
Türkiye'den işte geldi bize direkt.
Evet, geldi. Evet.
Direkt bize geldi Karlsruhe. Yani herkes bir hatırlasın. Bir atsın. Bana sallarken öyle sallasın. Şimdi ben mesela sana sallayacağım ya. Bende de öyle bir huy var. Sallayacağım ya. Bir, bir bakarım ya.
Neye sall <laughs> Neye sallıyoruz?
Neye sallayacağıma bir bakman lazım. Şimdi profile bir bakmak lazım. Altından ne çıkacak bilmiyoruz, tamam mı şimdi?
Ne çıkacak?
Ondan sonra neyse Löw geldi dedi ki sen dedi gel antrenmanlara. Se, senin dedi Fenerbahçe gitmen lazım. Nasıl dedim ben, beni Beşiktaş falan istiyor. Sen dedi profesyonel imza attın attın sıkıntı yok. Sen, seni dedi Fenerbahçe'ye ben söyleyeceğim. Löw. Benim öyle yani Fenerbahçe bana ilgi, ilgisi var.
Yani senin Fenerbahçe hikayen Löw'le başladı aslında yani.
Löw'le başladı. Kimse de bilmez. Yani Löw'ü şimdi sorsalar Serhat'ı kim yolladı Fenerbahçe'ye, ben diyecek adam.
Müthiş hikaye. <laughs> Aynen öyle. Ne diyorsun diyecek.
E bu sallayanlar ne yapacak? Düşünsene. Kafayı yer insan ya. Ben kendimi kapatırım, bir daha dışarıya çıkmam. Böyle bir şey yapmış olsa. Neyse ben düşünsene bende de öyle bir hastalık var ya. Bu, bu, yani bir Fenerlilik, Trabzonluk veya Galatasaraylılık herkesin kendi camiaya bir bağlılığı var da. Düşünsene ben Löw'e mesaj attım ya. Adam Almanya milli takımın hocası. Ben kimim yani? Ben niye atıyorum ki mesaj? Dedim baş, hocam dedim gel efsane ol. Bu, sana ihtiyaç var dedim. Mesut Özil falan. Ben kendim kendimde o heyecanı, o hayali kurdum biliyor musun Berkay?
Bir anda
Yani düşünsene ben kurdum. Ben kimim yani? Bunu başkan kurması lazım ya. Başkanın yanındaki insanlar kurması lazım.
ya yönetenlerin hayal etmesi lazım.
Hayal etmesi lazım ya. Ya hayalimde ne var benim? İrfan Can var, Mesut. Mesut Almanya'da uçmuş. Löw var. Löw Fenerbahçe'yi çok seviyor.
Burada çalışmış, biliyor.
Burada çalışmış. Ya şu an Löw var ya, başkan gitsin yanına desin ki bak benim sana ihtiyacım var. Başka bir şey konuşmaya gerek yok.
Gelecek zaten diyorsun.
Ama kimse yollamayacak. Kendi gidecek. Yani seni beni yollamayacak. Ben git ben gitsem alırım da.
<laughs> Aynen.
Dedim ya ben alırım diye. Sana geçen programda söyledim. Ben alırım ya.
T T'de konuştuk.
Sen bana başkan şunu söyleyecek. Bana Löw'ü getirin kardeşim. Benim ihtiyacım var diyecek. Ben gidip o Löw'ü getiririm. Getiririm ya. Çünkü ihtiyacımız olduğunu O, o şu an bizim kurtarıcımızın olduğunu ona hissettir, hissettirirsek gelir.
Tabii nasıl?
Fenerbahçe'yi de seviyor. Ve asıl yarım kalan hikayesi kim biliyor musun Fenerbahçe'de? Löw ya. Ne Pereira'sı kardeşim? Pereira ne yani?
Kesinlikle haklısın abi.
Yarım kalan bir hikayesi yok ki Löw'ün yani. Şey, şeyin, Pereira'nın.
O dönemi hatırlar mı izleyiciler? Tabii bilmiyorum, Fenerbahçe'de çalıştığı dönemi Joachim Löw'ün. E, Fenerbahçe inanılmaz bir futbol oynuyordu. Hakikaten Baliçli, e, Metin Diyadinli takım.
Evet.
Sergen Yalçın da o takımda oynuyordu. E, Metin Diyadin ayağı kırılmıştı. Hatırlarsınız abi, Samsun'da Fenerbahçe evet. ilk yarıyı dokuz puan önde kapatıp Samsun'da ikinci yarının başında bir maçta ayağı kırıldı. Üst üste sakatlıklar, Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetti e, o sezon ve Löw de Adana'ya gittikten sonra Almanya kariyeri başladı. Sonra bambaşka bir hikaye yazdı Joachim Löw. Ama hep söyler. Yani burada e, Fenerbahçe tribünlerini hiçbir zaman unutamam.
Muazzam bir insan.
E, hep her röportajında belirtir.
Çok seviyorum. Ben biliyorum ya. Ya gerçekten Fenerbahçe aşığı bir adam. E, böyle bir adam var. Bu adam yirmi sene milli takıma çalıştırmış. Mesut Özil Almanya milli takıma, Türk milli takımını elinden almış. İlkay Gündoğan, Emre Can ikna, Emre Can'ı ikna etmiş. Bunları ikna edebiliyorsa demek ki bu hocanın ikna edebilme yeteneği var.
Yeteneği var.
E, getirsene abi adamı sen. Ne bekliyorsun, adam boşta? Ya böyle bir şey olabilir mi? Ne Kenan Koçak'ı, ne İsmail Kartal'ı, ne Slaven Bilic'i. Löw var ya. Bu senin camianın hocası gibi düşün.
Bir de bir de öyle bir durum var.
Bir de öyle bir durum var yani.
Ya bakalım Joachim Löw mü olacak Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü yoksa başka bir isim üzerinde mi <laughs> Fenerbahçe yönetimi yoğunlaşacak?
Kenan Koçak.
Önümüzdeki günlerde bu isim belli olduktan sonra da her türlü değerlendirme yine Fanzin Fenerbahçe'de yapacağız abi. Ağzına sağlık.
Yapalım senin de kardeşim benim.
Eyvallah, hatırlatmamızı yaptıktan sonra programı kapatacağız. Bu haftanın sosyal bahis fenomeni usta bahisçi Kod bin dokuz yüz seksen. Kasım ayında takipçilerine toplam üç yüz yirmi beş bin beş yüz elli beş lira kazandırdı. Hem Kod bin dokuz yüz seksenin kuponuna ulaşmak hem de yüz T L'ye kadar bonus kazanmak için yorumlardaki linkten üye olup Tuttur'da kazanmaya başlayabilirsiniz diyoruz. Fanzin Fenerbahçe'yi noktaladık. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Fanzine özel ilk kuponunda yüz T L hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda yüz T L'ye kadar bonus kazan. Tuttur. En kral sensin.